Ne oluyor Defne?
Sinirlerim bozuk.
Konuşmak ister misin?
Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Yani Elif'le böyle aynı evde olmak çok zor.
Hiçbirimiz böyle olacağını düşünemedik.
Anlayışlı olmaya çalışıyorum ama bu durum beni çok zorluyor. Bebeğimiz onun karnında. Daha çok dikkat etmesi lazım.
Hayatım, bu senin fikrindi. Taşıyıcı anneliği sen istedin.
Aynı evde yaşayacağımızı düşünmemiştim ama.
Buna mecburdum. Başına gelenleri biliyorsun. Ne yapabilirdim?
Ben de mecburdum kahraman. Ben sadece bir çocuğumuz olsun istedim. Önümde başka yol yoktu. Ama bu kızın evimizin içine kadar girmesini hazmedemiyorum.
Defne, bunu sen istedin. Bir taşıyıcı anne bulduk. Bir yola girdik. Şimdi herkese yalan söylüyorum. Babama, Kerem'e.
Bir tek sen yalan söylemiyorsun. Herkes beni hamile biliyor. Kolay bir şey mi zannediyorsun?
Bütün bunlar senin tercihindi.
Her şey senin yüzünden, sesini çıkartma otur diyorsun yani. Her şeyin suçlusu benim, öyle mi?
Defne, kimseyi suçladığım falan yok. Bir karar verdik. Ve bunun sonucuna beraber katlanmak zorundayız.
Görüyorsunuz değil mi? Sabah kahvaltıya gelemedi hatun. Tabii hamile ya, nazından niyazından geçilmez artık.
Ee kolay mı? Kahraman Bey'in bebeğini taşıyor. Hele bir de erkek olursa.
Aysel bak kalbini kıracağım şimdi ha.
E Şükran abla sen de yap bir tane daha.
Ay imdat diye bağıracağım şimdi ha. Kızım bizden geçti dedik ya, Allah Allah.
Defne, dünyada milyonlarca kadın var senin durumunda. Çocuğu olmuyor. Ama hiçbiri de parasını verip taşıyıcı bir anne de bulamıyor. Biz senin için bulduk. İkna ettik, parasını verdik. Ve kız hayatındaki her şeyden vazgeçti. Neden? Çünkü berbat durumdaydı. Onun bu durumundan faydalandık. Bunu da annem yaptı. Niye? Sen bir çocuk sahibi ol diye. Kucağına bebek al diye. Daha ne istiyorsun?
Elif'e de hiçbir şey söyleme. Hiçbir şeye karışma. Otur köşende bekle diyorsun. Ne güzel.
Meseleye sadece kendi tarafından bakıyorsun. Defne, bak seni anlıyorum. Ama o kıza hiç sorulmadı. İstiyor mu, istemiyor mu?
Parasını alıyor bunun karşılığında.
İsteyerek, severek alıyor değil mi? Hiç sordun mu? Hayır, sormadım. Ama ben sordum. Ne dedi biliyor musun? Denize düşen yılana sarılır. Ve ben denize düştüm dedi.
Ne ayıp.
Defne, o kızın hayalleri vardı. Ve biz o kızın bütün hayatını değiştirdik. Farkında mısın sen?
Sen kimin tarafındasın kahraman? Benim mi? Elif'in mi?
Ne demek bu?
Elif'i bu kadar düşündüğüne göre senin için çok önemli biri olmalı.
Benim vicdanım rahat değil. Söylemek istediğim bu. Sadece kendini düşünüyorsun. Biraz da o kızın yerine koy kendini. Ne hissettiğini düşün.
Sana bir şey söyleyeyim mi kahraman? Elif benim umurumda değil. Ben sadece bebeğimi düşünüyorum.
Defne, ne oldu sana? Sen böyle biri değildin.
Bilmem. Değişen ben miyim yoksa sen mi? Bence sen bunu iyice bir düşün istersen.
Ne demek istiyorsun sen? Açık konuş.
Yeter artık. Elif yüzünden seninle kavga etmek istemiyorum.
Ay haneye bak. Nasıl karman çorman. Bu evde gizli bir şeyler dönüyor ama biz bilmiyoruz. Ay o kadarını da anlamıyorum ki.
Şükran abla.
Ha?
Var ya bir kadın varmış.
Ee?
Falcı her şeyi biliyormuş.
Kimmiş kız o?
Şimdi bütün ünlüler buna gidiyormuş. Ne söylese bir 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 de çıkıyormuş.
Aa, neredeymiş ki bu kadın? Biz de bulalım, biz de gidelim.
Benim arkadaşımda telefonu var. O gitmiş bana da o dedi zaten.
Hemen ara.
Tamam. O zaman ben telefonumu alayım geleyim.
Hemen ara. Hadi. Aferin sana.
Tabii Arzu Hanım. Çok teşekkürler. Ben adresi mesaj olarak yolluyorum size. İyi günler. İyi günler. Geliyor.
Oh, gelsin bakalım şimdi sırlar, gizli olaylar.
Ee, ya Kıymet Hanım?
Doğru vallahi abla, Kıymet Hanım duyarsa canımızı okur.
Gizlice alacağız kadını içeri. Benim odama alırız. Nasıl fikir?
Ne konuşuyorsunuz orada öyle fısır fısır?
Anne bir şey konuşmuyoruz. Yemek tarif ediyordum kızlara.
Diliniz kadar elinizle konuşsun biraz.
En son kim temizledi benim odamı?
Ben hanımım.
Olmamış mı hanımım? Hemen bakayım ben.
Siz benim eşyalarımı mı karıştırıyorsunuz? Koyduğum hiçbir şeyi bulamıyorum. Hep böyle oluyor. Düzenimi bozmayın demedim mi ben size kaç defa?
Ah, anneciğim sinirlenmeyin, bakın şekeriniz çıkacak şimdi.
Bırak Allah aşkına, çıktı çıkacağı kadar.
Ee, ben size hemen limonlu bir su yapayım. Limonlu versene.